Hamdolsun Bursa'mızın ulaşımdaki düğümlerini bir bir çözüyoruz. Acemler Kavşağı ve civarında geçen araç sayısı 200 bin civarında. Ki bu rakam Şehitler Köprüsü'nden fazla. Ama şükürler olsun hayata geçirdiğimiz 5 ayrı projeyle bölge nefes almaya başladı. Çalışmalar kapsamında ilk olarak Hayran Caddesi'nden gelen araçların kavşakta oluşturduğu yoğunluğun önüne geçmek için Oulu Tüp Geçidi'ni yaparak trafiği açtık. Acemlerin yükünü alan bir diğer projemiz de aktarma merkezi. Hayran Caddesi olarak bilinen 1500 metre uzunluğundaki yeni Stadyum Caddesi'nin ikişer şeritli gidiş geliş bölünmüş yol olarak genişletilmesi de Acemlere nefes aldıran bir diğer çalışmamız. Acemler'deki trafik yükünün bir bölümünü Mudanya Kavşağı'na kaydırılması için de bölgeye bir köprüyle iki kavşak bağlantı yolu kazandırdık. İstiklal Marşı Caddesi ile yeni Stadyum Caddesi'ni birbirine bağlayan Sedat 3 Köprüsü ile de Mudanya Kavşağı bağlantısını sağlamış olduk. Mudanya Köprülü Kavşağı 60 metre uzunluğunda. Bu köprü ayrıca Bursa'nın en uzun açıklıklı çelik köprüsü olma özelliğini taşımakta. Heyecanımız var. İşimiz çok, yolumuz uzun, yükümüz ağır. Sizlerden aldığımız güçle el ele verdik. Daha güzel bir Bursa için omuz omuza çalışıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun yeni yollarımız, yeni kavşaklarımız ve köprümüz.
Ali Nur Başkan'a çok teşekkür ediyoruz. Acemler Kavşağı'na düğümü çözeceğim diye bir vaadi vardı. Ve bugün bu düğüm çözülmüştür. Bu 17 ilçede de çok önemli ulaşım projelerini devam ettirdiğimizi yinelemek istiyorum. Belediye başkanlığından, milletvekilliğinden ancak millete ve memlekete hizmeti anlıyoruz. Yapılan bu çalışmaların, hizmetlerin hayırlı olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum.